Türkiye işte bu gidişatı durdurması, alternatif projeyle beraber bunun karşısına çıkması lazım. Ha nasıl çıkacak? Evvela Türkiye şu içindeki bozuk e, efendim yapıyı düzeltmesi, birlik ve beraberliği millet olarak efendime söyleyeyim milli bir politika haline getirmesi lazım. Ve buna da mecburuz. Efendim bu milli politikaya kavuştuktan, millet kucaklaştıktan, birbirini sardıktan, sarmaladıktan sonra ikinci hedefimiz de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Misak-ı Millî hudutları içerisinde gözü olmayan ve bu topraklarda hesabı bulunmayan devletleri arayıp bulması, onlarla kader birliğine gitmesi lazımdır. Sen şimdi Güneydoğu'daki komşunu efendim benim stratejik ortağım diyorsun. Yahu da Lozan efendim anlaşması esnasında merhum Mustafa Kemal Atatürk'e teklif gönderiyor. Yeraltı madenlerini bana verirsen Güneydoğu sınırını kabul ederim. Vermesen etmem. Ve merhum vermiyor. O günden bu tarafa da kabul etmiyor. Sen şimdi ülkenin üzerinde yüzde yüz hesabı olan adamı dost diye ilan ediyorsun ve bana siyaset yaptım diye de uyutmaya çalışıyorsun beni. Bunların hepsi hikaye. O zaman ya sen onu tanımıyorsun veyahut da senin niyetinde bir bozukluk var. Bunu ben söylerim. Bilmem anlatabiliyor muyum? Kısaca, peki efendim ne yapmak lazım? Ha bu bölgede İsrail'in hesabı Türkiye'dir. Anadolu'dur, Güneydoğu'dur. Efendim Amerika Birleşik Devletleri'nin hesabı Güneydoğu'dur. Efendim Avrupa Birliği'nin hesabı da Türkiye'dir. Yanlış anlamayın. Ha bütün bunlara baktığımız zaman Türkiye'nin o halde kendisine yeni ortaklar, yeni komşular, yeni dostlar, yeni müttefikler bulması lazım. Mesela ben geçen akşam bir mel, kalan kanalda izledim. Bir tane ilme, ilim adamı, akademisyen hanımefendi kardeşimiz dediler ki mesela bu stratejik ortak yeni yapılanmada bizim ortağımız Rusya olabilir. Çünkü Rusya da aynı tehlikelerle baş başa. Türk dünyasını ayıktırabiliriz. Artı Uzak Doğu'yu ayıktırabiliriz. Ve bu stratejik ortaklıkta, bu kader birliğinde e, gerek ekonomik yönden ayakta durabilmek, gerekse kendimizi güçlü gösterebilmek için mutlaka güçlü devletlerle birlikte de e, bir gösteri birliğine, e, efendime söyleyeyim, gövde beraberliğine gitmemiz lazım geliyor ki dediğim gibi mevcut olan şu yapıyı aşıp efendim farklı bir yapıya, o yapıda da Türkiye Cumhuriyeti Devleti üzerinde hesabı olmayanlarla bu işi yapmamız lazım.